İstanbul Beylikdüzü'nde bir banka şubesinde güvenlik görevlisi tuvalette silahı ile intihar etti. Olay saat 11.30 sıralarında Yapı Kredi Bankası'nın Beylikdüzü E5 şubesi içerisinde yaşandı. Edinilen bilgiye göre şubede bir süre önce çalışmaya başlayan güvenlik görevlisi ÖT alt kata indikten sonra silah sesi geldi. Sesi duyan çalışanlar olay yerine gittiğinde ÖT'yi kanlar içerisinde buldu. Bankada bulunan müşteriler olay sonrası panik yaşadı. İhbar üzerine gelen sağlık ekipleri ÖT'nin hayatını kaybettiğini belirledi. Polis ekipleri şube içerisinde incelemelerde bulunurken ÖT'nin cansız bedeni ise Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olay sırasında işlem yapmak için bankada bulunan müşterilerden Erdinç Yıldız yaşananları anlatarak.
Bankada işlem yapmak için tabii sırada bekliyordum. Onda bir silah sesi gibi bir şey duyduk. Ve birden bir panik oluştu ve temizlik personelinin içeriye gelip şeriat filan bir şekilde nasıl engel olalım, nasıl yapamadım, bilmem ne bir panik oluştu tabii. İlk bazı insanlar bankanın soyuyor falan diye acaba tereddütte kaldı. Bir panik, orada bir panik soydu diye. Ama öğrendik ki güvenlik görevlisi intihar etmiş.
Ben buraya